Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanın çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimiz tek seferde tamamlanıyor ama iğne oyasını aratmayacak bir model diyebilirim. Zaten şunu da söylemek istiyorum. Bazı oyalarımı inanın iğne oyasıyla bile değişmem diyebilirim. Gerçekten e, seviyorum ben tığ işini aslında diyeyim buradan sizlere. Ama iğne oyası kibarlığında tığ oyası yapmak isteyenler için de bu model harika diyebilirim arkadaşlar. Modellerimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram sayfamdan bakabilirsiniz. Bugün elimizde böyle olan malzemelerimi önce tanıtmak istiyorum. Renk kodlarımı vermek istiyorum. Renk kodlarım hem burada kalıcı oluyor. Sonra ben işte unutabiliyorum. Yani ben hemen hemen ezberledim renkleri ama soran arkadaşlarımız için yine de kafam hani yanlış bilgi vermemek adına bazen kanalıma geçip oradan renk kodlarına baktığımda oluyor arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Bugün e, Reyyan marka taba renginde modelimi başladım hanımlar. Yazmam koyu e, taba diye geçiyor. Kod numarası sıfır yetmiş dokuz. Şöyle. İpimiz de gerçekten muhteşem bir uyuma sahip. Şöyle ipi göstereyim arkadaşlar. Harika bir uyuma sahip. Yabalı marka dört yüz numaralı ip kullanıyorum ben. Şöyle ekran resmi almak isteyenler için sanki ışık yansıması oluyor. İple yazmanın kod numarasını aynı anda tutmak istedim ki ekran resmi almak isteyenlere kolaylık olsun diye arkadaşlar. Yazmam ve ipimin kod numarası bu şekilde. Ee, en çok böyle tutulan renklerden bir tanesi de bu diyebilirim. Taba renginde özellikle Reyyan markada. Bugünkü rengim bu şekilde. Boncuklarımı da şöyle göstereyim hanımlar. Kristal boncuk diye satılıyor bunlar. iki buçuk milimdir e, şeyi böyle. Ebatı iki buçuk milim. Kristal boncuk diye alırsanız bu şekilde boncuklar almış olabilirsiniz. Gram halinde satılıyor. Tuhafiyelerde de hemen hemen vardır diye düşünüyorum böyle ama küçük tuhafiyelerde olmayabilir. Büyük tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Ben e, genelde alışverişlerimi İstanbul Eminönü'nden yapıyorum. E, genellikle toplu yerinden toplu şekilde alıyorum hanımlar. Bazı arkadaşlarımız ne kadar alıyorsunuz falan diye fiyat e, sormak istiyorlar haliyle. Çünkü ben e, paket halinde toptan aldığım için daha hesaplıya alıyorum. Gram halinde aldığınız zaman birazcık daha pahalıya gelebilir. Ama e, tabii ki sizler e, böyle dışarıya sipariş yapmak e, hani yapmıyorsanız sizlere tabii ki fazla gelebilir. Ya da birkaç arkadaş alıp paylaşabilirsiniz hanımlar. Yapan çevreniz, arkadaşınız varsa etrafınızda.
Şöyle bir küçük meyve suyu pipetleri vardır arkadaşlar. Küçük meyve suyu pipeti kullanacağız bugünkü modelimizde. Siz tabii ki şişte kullanabilirsiniz. dört buçuk numara, beş numara şişlerde kullanabilirsiniz. Kalem çok uzun düşer. Kalem olmaz bu modelde. Yani olur ama ilmekler çok uzun düşeceği için o kibarlığını bozabilir. O yüzden bu şekilde pipet kullanmanızı öneriyorum. Ben tığım yirmi bir numaralı turp tığ kullanacağım. Yazmamın zürafasına gelince, yazmamın zürafasını hanımlar bu şekilde üç üç zincirle yaptım. Şöyle bakın. Ee, sizler de üç zincirle yapılmasını öneriyorum bu model için. iki zincirle ve elinizde sıkıysa model bir hayli sık olur, hem ilerlemez hem de çok aşırı sık olur. O yüzden gerek yok. Ee, benim bu ipim bir tık inceymiş hanımlar. Şöyle bakın. Ee, yani modelimde de bunu bahsedeceğim. Doldurma yap, yani modelimi yaptığım şekilde ipiniz kalınsa ona göre de yol çizebilirsiniz. Şimdi modelimi göstereyim. Ben biraz modelimi tabii ki başladım, ütüledim. Çünkü modeli görün istiyorum. Yapacak olduğumuz modelimizi de bu şekilde görün istiyorum hanımlar. Gerçekten çok kibar değil miyiz? Yani çok kibar olduğu, çok sevdim modeli. Bu şekilde gold renginde e, boncuk kullanmayı uygun gördüm. Siz istediğiniz boncuk çeşidini kullanabilirsiniz. İnci kullanabilirsiniz. E, nasıl uygun görürseniz. Çok hoş, çok dökümlü bir oya hanımlar. Şöyle göstereyim. Tek seferde tamamlanıyor e, ve çok da kibar olduğunu düşünmüş olduğum bir model. Hemen sizlere daha fazla bekletmeden modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Pullarımızı ipe dizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pullarımızı ipe dizelim. Öncelikle modeli hanımlar örmüş olduğum yerden değil, başlangıcını nasıl yapmanız gerektiğinden azıcık bahsedeyim. Bu modelimizi ördüğümüz yeri sökmemiz mümkün değil. İlmeğin içinden geçirdiğimiz için boncukları maalesef sökülmüyor. Şimdi boncuk takmadan başlangıcını göstereceğim sizlere sadece. Bu şekilde ipimi tığıma sabitledim. Başlayacak olduğum tığ battısının içinden bu şekilde giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Ben burada beş zincir çektim. İpim biraz inceymiş hanımlar. Siz ipiniz birazcık kalınsa dörtte çekebilirsiniz. İpler mesela hep elli numara oya ipidir ama bazı ipler boyasından mıdır nedir iri, bazı ipler de ince çıkabiliyor. Buradaki ilmeği bu şekilde tuttum. Kalem bu şeyin iç zincirin içine bakın bir, iki, buradan ilmeğimi bakın böyle bir kapatıyorum, iki, tekrar ilmeği aldım, buradan bir kapatıyorum, bu ilmeği tığımda bu şekilde biriktiriyorum. üç, dört, beş. Normalde dört yapacaktım. İpim ince olduğu için bu dolguyu beş yaptım. Siz istediğiniz dört de yapsanız olur, beş de yapsanız. Bakın ilmekleri çektim. Son bir tane kala ilmeğin ikisini bıraktım ve şimdi kapattım hepsini. Bakın böyle bu şekilde buradaki tomurcuğu oluşturdum. Bir zincir çekiyorum hanımlar. Sonra boncuğumu alıp e, şeye, ilmeğe takıyorum. Şimdi burasının başlangıç noktasını anladınız diye düşünüyorum. Çünkü bunu buradan devam ettirirsem e, sökülmüyor, kesmem gerekiyor. Başlangıç noktası bu şekilde hanımlar. Bunu buradan devam ettirelim ördüğümüz yerden. En azından kesmemiş olayım ipimi. Şimdi buradan da hemen anlayacaksınız diye düşünüyorum zaten. Şimdi bakın hanımlar, buradan da yine ilk başındaymış gibi birazcık bahsedeyim. Diyelim ipinizi tığınıza sabitlediniz. Böyle bak zürafa içinden giriş yaptınız. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş tane zincir çektim. İpimi bu şekilde baş parmağımla buradaki ilmeğimi tutuyorum. Bakın buradan ilmeği aldım. Bir kapatıyorum, şöyle tuttum. İkinci ilmeği aldım, kapattım, bu şekilde tuttum. Üçüncü ilmeği aldım, bu şekilde kapatıyorum. İlmeklerimi tığımda biriktiriyorum. Burada bu şekilde beş tane ilmek oluşturuyoruz. Bakın. beş tane ilmeği oluşturduktan sonra bakın ilmeklerimi alıyorum. Bir tane başta olanı bırakıyorum. Bakın. Başta olan bir tane ile ilmeğimi bıraktım ve kapatıyorum. Buradaki tomurcuğu oluşturmuş oldum. Bir, iki tane zincir çektim. Şimdi boncuğumuzdan atacağız. Çok fazla boncuk gitmiyor hanımlar modelimize. Bakın ilmeğimi hafif uzatıyorum. Boncuğu içinden geçirdim ve bunu buraya sıkıladım. Sıkıladıktan sonra bu şekilde e, pipete taktım. Bakın hanımlar, pipete taktım. Burada iki zincir çektim ya, ilk çektiğim zincirin içinden giriş yapıyorum. İlmeği aldım. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Bir zürafa atladım. İkinci zürafadan giriş yaptım. Ve bir kapatmayı da kapattım bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi pipetle örmekle biraz zorlanabilirsiniz ilk aşamada ama sonra eliniz alışıyor arkadaşlar. Buraya beş tane zinciri çektim. Yine buraya tomurcuk yapacağız. Bakın buradan bir kapattım. Tekrar ilmek alıyorum. iki kapattım. İlmeklerimi tığımda biriktiriyorum. üç, dört, beş. beş tane bu şekilde bakın ilmeğimizi yaptıktan sonra buradan ilmek aldım tekrar. Sonda bir tane kaldı bakın. Baştaki ilmeği bıraktım. Onu tekrar bir çekişte daha çekeceğim ve bu şekilde tomurcuk oluşmuş oldu arkadaşlar. bir, iki zincir çektim ve boncuğumuzdan alıyoruz. İlmeği uzatıyorum. Boncuk çok kolay bir şekilde ilmeğin arasından geçiyor zaten. Bakın. Geçti. İlmeğimi bu şekilde pipete taktım. Taktıktan sonra ilmeğimizi ilk baştaki çekmiş olduğum zincirin içinden giriş yaptım. Bakın kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Burada hanımlar iki zincirle zürafa yapsanız, iki zürafa atlasanız model seyrek durur, hoş durmaz. O ayarı güzel ayarlarsanız harika bir model ortaya çıkacaktır. üç zincirle e, yaptığınızda tam orantılı ayar oluyor. Bakın sıklık tam orantılı oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapalım. Yeterli geleceğini düşünüyorum hanımlar. Bu şimdi e, pipetle örmek zor geliyor. Pipeti şöyle kendinize doğru öne atın. Şu elinizle tuttuğunuzda zorlanmıyorsunuz. Şimdi buradan bakın ilmeği aldım bu şekilde. beş tane buraya tomurcuk yapacağız. İpim de takıldı arkadaşlar. Bazen de takılabiliyor işte. Tığlar bile eskiyor inanın ki. İlmeği aldım burada, bir kapattım. İkinci ilmeğimi aldım bu şekilde bakın ilmekleri tığımda biriktiriyorum. Tekrar buradan ilmeği alıyorum. Bir kapattım bu şekilde tuttum. Burayı çok fazla doldurursanız da kibarlığı bozarsınız. beş tane ideal. İpiniz kalınsa dört tane de yapabilirsiniz. Burada bakın beş tane dolguyu doldurdum. Bir çektim. Baştaki ilmeği bakın bıraktım şöyle.
Bunu bir kapatışta kapatıyorum. Bir, iki zincir çektim. Şöyle bakın tomurcuğumuz oluşmuş oldu. İki zincir çektikten sonra şöyle ilmeğimi uzattım. Bunu buradan sıkıladım ve ilmeği tığıma taktım arkadaşlar. Hemen ilk baştaki yapmış olduğum zincirin içinden giriş yaptım. Aldım buradan ilmeği kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın bir zürafa atladım. İkinci zürafadan giriş yaptım. Buradan bu şekilde bir zincir çektim arkadaşlar. Burası yeterli geldiğini düşünüyorum. Ben hepsini örüp ondan sonra ütüsünü yapıyorum. Ee, ütüsünü de zaten boncuklarımız kesinlikle hiçbir şey olmuyor ütüde. Cam boncuklar olduğu için. Böyle çok güzel her renge yapabileceğiniz kibarcık bir model e, hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Beğeni yaparak destek olursanız inanın çok mutlu olurum. E, kibar oya seven birçok takipçim var. Aslında ben de çok kibar oyaları seviyorum. Hiç büyük oyaları sevmiyorum arkadaşlar. Tabii ki bu zevk meselesi. O yüzden bu şekilde kibar modeller gördüğüm zaman mutlaka sizlere videosunu çekmeye çalışıyorum. Sizin de böyle çekmemi istediğiniz modelleriniz varsa bana Instagram hesabımdan atabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım zaman buldukça. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.